Öncelikle herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir türkümüzü öğreneceğiz. Bin cefalar etsen almam üstüme. Yani diğer adıyla dostum dostum da diyebiliriz. Hemen notalarına geçelim. Evet, şimdi notalarına başlayacağız. Yöresi Sivas, Pir Sultan Abdal'a ait sözleri de. Si'ler si bemol 2 kullanılacak. 4 dörtlük ölçümüz var. A bölümüyle başlıyoruz. La, do, re, mi, mi. Sözlere göre burada birinci mi'yi kısa tutabilirsiniz. Yani la, do, re, mi, mi olabilir. Bazı sözlere göre de mi, mi diye ayrı ayrı olması gerekiyor. La, do, re, mi, mi. Sonra mi, sol, mi, mi. Mi, sol, mi, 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 do, re, do. Mi, sol, mi, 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 do, re, do. Sonra re, mi, re, mi. Re, mi, re, mi. Re, sol, mi. Nokta var burada. Uzun tutuyoruz mi'yi. Re, mi, re, mi, re, sol, mi. Sonra mi, do, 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 do. Buradaki do'ları takma yapacağız. Sazda da göstereceğim. Mi, do, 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 re, si, la. Mi, do, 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 re, si, la.
Şimdi birinci satırı baştan alayım. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la. Bir daha yapayım şurayı. Mi, do, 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 re, si, la. Burası önemli olacak. Aynı kalıp burada da kullanacağız. Takma yapacağız orada sazda. Şimdi devamında la, re, do, re hızlı olacak. La, re, do, re, do, re, re uzun. La, re, do, re, do, re. Sonra re, si, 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 si. Aynı kalıp. Re, si, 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 do, la. Re, si, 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 do, la. Sonra la, do, si, do, la, do, si, do, si, re, do, si. La, do, si, do, si, re, do, si. Do'yu uzun tutuyoruz burada. Sonra si, si, la, la, fa, sol. Fa, sol. Fa'lar diyez olacak. Si, si, la, la, fa, sol. Sonra karar. La, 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 la. A bölümü bu kadar. İki kere çalacağız A bölümünü. Sonra şam bölümü üç kere çalınacak. Tekrar A bölümü iki kere. Ben A bölümünü komple tekrar söyleyeyim. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la. Sonra la, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la, la, do, si, do, si, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 la. A bölümü bu kadar. Şimdi B bölümüne geçiyoruz. Es ile başlayacağız. Bir vuruşta S'i sığdırıyoruz. Es, fa'lar fa diyez, sonra fa sol. Es, fa sol, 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 fa. Es, fa sol, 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 fa. Sonra fa, fa, mi, mi, re. Fa, fa, mi, mi, re. Sonra re, do, mi, re. Re, do, mi, re, re, do, si, la. Re, do, mi, re, re, do, si, la. Sonra la, mi, re, re, do, si, la. La, mi, re, re, do, si, la. Sonra karar. La, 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 la.
Burada 3 kere dönüş yapacağız. B bölümünü 3 kere çalacağız sözlerden ötürü. Sonra A bölümünü tekrar 2 kere çalacağız. B'yi de bir baştan alayım. Es, fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, mi, re, re, do, si, la, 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 la. A'yı B'yi birer kez ben söyleyeyim notalarını, sonra sazda öğrenmeye geçelim. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la, la, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la, la, do, si, do, si, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 la. A bölümü, sonra B, Es, fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, mi, re, re, do, si, la, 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 la. Evet, bu kadardı notaları. Şimdi sazda öğrenelim. Şimdi öncelikle bu önemli dediğim takma yerlerini göstereceğim. Do, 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 do yapacağız. Üst telden do'ya basacağız. Orta telden de do'yu bulacağız. En alt teldeki sole de basacağız. Hepsini birlikte. Do, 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 do. Başında mi de var o ölçümüzün. Mi, do, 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 do. Takma yapıyoruz. Do, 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 do. Mi, do, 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 do. Mi, do, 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 do. Aynı bölüm bir yerde daha geçecek. Orada da re, si, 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 si. Burada da kapatacağız. Fa'yı altta fa diyezi kapatıyoruz. Sonra si bemol 2. Re, si, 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 si. Hepsini birlikte kapatıyoruz. Re, si, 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 si. Re, si, si. Alttan gelecek. Sonra üst, alt. İkiye de tekrar yapayım. Mi, do, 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 do. Sonra diğer bölümde re, si, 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 si. Buralar önemli olacak özellikle. Şimdi baştan notalarına başlıyorum. La dedik orta parmakta, orta telde. La, do, re, mi, mi. İsterseniz mi'leri üst üste vurabilirsiniz. La, do, re, mi, mi. Sonra mi, sol hızlı gelecek burada. Mi, sol, mi, sol. La, do, re, mi, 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 sol, mi. Mi, sol, mi, mi. Mi, sol, mi, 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 do, re, do. Mi, sol, mi, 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 do, re, do. İki ölçüyü birleştiriyorum. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, Do. Diğer ölçü re, mi, re, mi. Yine burada mi, re, mi hızlı olacak. Re, mi, re, mi, re, sol, mi. Re, sol yine hızlı. Re, sol, mi. Re, mi, re, mi, re, sol, mi. Sonra en başta söylediğim bölüm geliyor. Mi, do, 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 do. Mi, do, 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 do. Sonra peşine do, re, si, la. Do, re, si, la. Üst alt üst alt gelecek. Do, re, si, la. Buraya kadar birleştireyim. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la. Mi, do, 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 re, si, la. Bir daha geleyim buraya kadar. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la. Devamı la, re, do, re, la, re, do, re, do, re. Re uzun olacak sondaki. La, re, do, re, do, re, re, si, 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 si. Yine az önceki bölüm. Mi, do, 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 do yapmıştık. Şimdi re, si, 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 si. Sonra si, si, do, la. Re, si, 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 do, la. La, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la. Sonra la, do, si, do yaptık. Beşinci parmaktan aldık do'yu. La, do, si, do, si, re, do, si. Si, re hızlı. Si, re, do, si. La, do, si, do, si, re, do, si. Süsleyebilirsiniz burada do'yu. La, do, si, do, si, re, do, si. Sonra si, si, la, la. Si, si, la, la. Sonra burada fa var diyez. Fa, sol atacağız. Si, si, la, la, fa, sol. Sonra la, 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 la. Si, si, la, la, fa, sol, la, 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 la. A bölümü bu kadar. En baştan alacağım şimdi. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la, la, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la, la, do, si, do, si, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 la. B bölümüne geçiyorum şimdi. En başta Es var. İsterseniz üst tel la'ya da vurabilirsiniz. La, fa'lar fa diyez olacak. Fa, sol, la, fa, sol, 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 fa. Es. Üst alt gelecek. Üst, üst alt. Es, fa, sol, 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 fa. Sonra fa, fa, mi, mi, re. Es, fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re. Sondakiler alttan gelecek. Fa, fa, mi, mi, re. Re de alttan. Sonra re, do, re, do, mi, re. Üst alt üst alt. Re, do, mi, re, re, do, si, la. Do, si, la. Re, do, mi, re, re, do, si, la. Sonra la, mi, re, re, do, si, la. La, mi, re, re, do, si, la. Sonra yine karar. La, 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 la. B bölümünü baştan çalayım. Es, fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, mi, re, re, do, si, la, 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 la. Bir daha alayım. Es, fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, mi, re, re, do, si, la, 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 la. A bölümü iki kere çalınıyor. B bölümü üç kere. Sonra A bölümü tekrar iki kere. Baştan sona şimdi notalarını okuyarak çalacağım ben. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la, la, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la, la, do, si, do, si, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 la. Tekrar la, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la, la, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la, la, do, si, do, si, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 es. Fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, mi, re, re, do, si, la, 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 es. Fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, mi, re, re, do, si, la, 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 la. Fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, mi, re, re, do, si, la, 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 do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la, la, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la, la, do, si, do, si, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 fa, do, pardon, la, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, re, sol, mi, mi, do, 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 re, si, la, la, re, do, re, do, re, re, si, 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 do, la, la, do, si, do, si, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 la. Bütün gidişat böyle gidecek türkü boyunca. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bir sonraki türkülerde yine görüşmek üzere.